Osman radıyallahu anh, Muhammed bin Ebi Bekri vali tayin etti. O, Mısır'dan gelenler ve bir grup sahabiyle birlikte Medine'den yola çıktı. Medine'den 3 günlük bir uzaklıkta yol alırlarken devesini sanki takip ediliyormuş gibi hızlı sürmeye çalışan bir adam gördüler. Adamı yakalayıp sorguladıklarında İbn Ebi Serh'e bir mesajı yetiştirmeye çalıştığını anladılar. Ona kim olduğu sorulduğunda bazen Osman radıyallahu anh'in, bazen de Mervan bin Hakem'in kölesi olduğunu söylüyordu. Üzerindeki mektubu açtıklarında içinde Muhammed bin Ebi Bekr ile falanca falanca sana ulaştıklarında onları öldür yazıldığı ve bunun Hz. Osman'ın mührüyle mühürlenmiş olduğunu gördüler. Derhal Medine'ye geri dönüp Hz. Osman'ın evini kuşattılar. Hz. Ali yanına Muhammed İbni Mesleme'yi alıp Osman radıyallahu anh'in evine gitti. Hz. Ali ona üzerinde kendi mührü bulunan bu mektubu kimin kaleme aldığını sordu. Osman radıyallahu anh böyle bir mektup yazmadığını ve yazıldığından da haberi olmadığını söyledi. Muhammed de Osman radıyallahu anh'i doğrulamış ve bu işi düzenleyen kimsenin Mervan olduğunu söylemişti. Yazıyı inceledikleri zaman bunun Mervan bin Hakem'e ait olduğunu anladılar. O esnada Osman radıyallahu anh'in evinde bulunmakta olan Mervan'ın kendilerine teslim edilmesini istediler. Hz. Osman bunu kabul etmedi. Çünkü onu öldüreceklerinden korkuyordu. Onun evini kuşatan asiler, diyalog çağrılarına cevap vermedikleri gibi suyunu da kesmişlerdi. Hz. Osman'ın fitneyi yatıştırmak ve haksızlıkları gidermek hususunda asilere yaptığı nasihatlerin onlar üzerinde hiçbir tesiri olmamıştı. Onlar Hz. Osman'a şöyle diyorlardı: Biz seni hilafetten azledene veya öldürene yahut da bu yolda ölene kadar bu işten vazgeçecek değiliz. Eğer sana sahip çıkanlar bize engel olmaya kalkarlarsa onlarla savaşırız. Hz. Osman onlara Allah'ın üzerine yüklediği hilafet görevini asla bırakmayacağını ve ölümün kendisine bundan daha sevimli olduğunu bildirmiş, ayrıca kendini savunmak için kimseye emir vermediğini eklemişti. O, ashabtan asileri şehirden kovup çıkarmak için gelen teklifleri reddediyor, onlardan silah kullanmayacaklarına dair kesin söz vermelerini istiyordu.
Hz. Ali, asilerin Osman radıyallahu anh'ı öldürmek istediklerini öğrenince, böyle bir şeye meydan vermemek için iki oğlu Hasan ve Hüseyin'e kılıçlarını alarak gidip Osman'ın kapısında beklemelerini ve içeri kimseyi sokmamalarını söylemişti. Abdullah İbni Zübeyir de onlara katılmış, diğer bir takım sahabiler de çocuklarını oraya göndermişlerdi. Durum çok nazik bir hal almıştı. Hz. Osman ne asilerin haksız taleplerini kabul ediyor, ne de Medine ve diğer bölgelerden gelen asileri savaşarak Medine'den çıkarma tekliflerine olumlu cevap veriyordu. O, peygamber şehrinde kan dökmek ve fitneyi ilk başlatan kimse olmaktan çekindiği için böyle davranıyordu. Hz. Ayşe radıyallahu anhadan Resulullah aleyhisselamın şöyle söylediği rivayet edilmektedir. Ya Osman! Belki Allah sana bir gömlek giydirir. Münafıklar senden onu çıkarmanı istediklerinde onu bana kavuşuncaya kadar sakın çıkarma. Hz. Osman, Resulullah Aleyhisselam'ın bugünler için kendisine bildirdiği şeylere uymaya çalışıyordu. O şöyle diyordu: Resulullah Aleyhisselam'ın benimle ahitleşmiş olduğu şey üzerinde sabretmekteyim. Asilerin kendisini öldürmeye kararlı olduğunu anladığında, onların böyle bir iş işleyip katillerden olmalarını önlemek için kendilerine bir Müslümanın kanının ancak zina, kasten adam öldürme ve dinden dönmek şartları dahilinde helal olduğunu hatırlatıyor ve kendisinin bunlardan hiçbirisiyle itham edilemeyeceğini anlatıp duruyordu. Kapıdan giremeyen isyancılar evin duvarını yıkarak içeri girdiler. İçeri giren isyancıların liderlerinden Kinane bin Bişr, elindeki hançerle odasında Kur'an-ı Kerim okuyan Hazreti Osman'a saldırdı. 9 hançer darbesiyle şehit edilen Hazreti Osman'ın kanı, önünde açık bulunan Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin 137. ayetinin üzerine damlamıştı. Sana onlara karşı Allah yeter. O işitendir, bilendir.